Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin lütfen. Arkadaşlar teşekkür etmem gereken arkadaşlar var. Öncesinde bir teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Ankara Kale içinden Hülya Hanımcığım bana şans getirmesi için dün bana bir hediye şans getirmesi için hediye verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. İnşallah şans getirecek. Böyle kodluyorum, inanıyorum. Çok sevimli bir bayan. Kendi iş yeri var. Orada ürünlerini satışa sunuyor tabii ki. Gitmenizi isterim. Pirinçhan'da çok güzel bir yer arkadaşlar. Ankara'dayım şu anda. Dün de Ankara'dan sizlere ulaşmıştım. Bugün de Ankara'dayım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Bir de Almanya'dan Ayfer ve Aydın dostlarıma, danışanlarıma çok çok selam gönderiyorum. Çünkü söz verdim. Buradan selam göndereceğim diye, kendileri Bulgaristanlı. Bulgaristan'dan da çok izleyen var. Danışanım da çok oradan. Çok çok sağ olun. Kıymet veriyorsunuz. Kıymetli vaktinizi bana ayırıyorsunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Bugün size sevgilerimi sunuyorum. İnşallah böyle kalpler size uğur getirsin arkadaşlar. Fincanımı da dün Ankara Kaleiçi Pirinçhan'dan Onkarma tasarımdan aldım. Sizler için, sizlere güzel güzel fincanlarda, enerjisi yüksek fincanlarda, evet. Şöyle görebildiniz zannedersem. Evet. Arkadaşlar burada şöyle göstereyim size. Bir tren var arkadaşlar. Bakın dumanı tüte tüte gidiyor. Gördünüz mü treni? Dumanı tütüyor ve siz önde. Kumanda sizde. İnşallah hızlı olacak işleriniz var arkadaşlar. Çok net, çok güzel, çok hani nasıl diyeyim, enerjisi yüksek bir fal bu. Çünkü öyle bir niyet aldım ki zorda olan, sonucu göremeyen, sonucuna bir türlü ulaşamadığınız konularda cevap vermesi niyetiyle kapattım. Gerçekten böyle kodladım, inanarak kapattım ve burada trenin çıkması hızlı olacak işlerden bahsediyor bize. Tren ne yapar? Yük taşır genelde, öyle değil mi? Yükünüzü Boşalta boşalta bir yerlere ulaşacaksınız arkadaşlar. Rabbimin izniyle tabii ki ben öngörülerimi söylüyorum burada. Böyle bir yükünüzü boşaltacaksınız diye de kodluyorum, inanıyorum arkadaşlar. Ve burada ahtapot gibi 8 koldan bir şeylere saldırmak, dalmak vardır ya. Hani bir işle değil de birkaç şeyle uğraşmak diyelim. İşle uğraşmak ya da bir problem yaşıyorsunuz. Üst üste geldi bir sürü problemler. Bunlar için demek ki böyle bir daha çok bir güçlü hissetmeniz, daha kollarınızın uzaması, daha böyle bir toparlamanız için daha sağlam bir duruş sergilemeniz gerekiyor. Onu gösteriyor bana. İnşallah arkadaşlar işiniz, gücünüz rast gitsin. Burada böyle bir güçleneceğiz inşallah. Hep beraber her gün böyle niyetlerle, her gün kodlayarak zaten devam edersek biz ileriye doğru emin adımlarla gideceğiz inşallah. Ben öyle niyet alıyorum her zaman. Beni bilen biliyor artık. Her gün izliyorsanız eğer. Ve burada Erzincan'ın E'si. Erzincan'a da selam olsun. Ve burada Erzincan'ın E'si, Fatsa'nın F'si, Giresun'un G'si, Samsun'un S'si ya da Ş'si var ise arkadaşlar isminizde veyahut da soy isminizde. Sevgili dostlarım, 7 gün, bir hafta içerisinde diyor. Ben öyle kodluyorum. Bir hafta 7 rakamı çıkmış çünkü. 7 gün içerisinde hayatınıza olmazları olduracak. Rabbimin izniyle olmazları olduracak bazı mucizelerin, hani belki ümidinizi kestiniz, artık olmaz, bitti gitti bu iş dediğiniz noktada böyle bir sürpriz yaşayacaksınız. Biz yaşamayacağız mı? Yaşayacağız ama bu harfler ve bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde varsa daha hızlı aktive olacak diye de düşünüyorum arkadaşlar. Evet. 40'lı ve 50'li yaşlarda iseniz, o bantta seyrediyorsanız şöyle söyleyeyim. Hani artık eğilip bükülecek bir yaş değildir 40 yaş. Kişiliğin oturduğu, hayatımız hakkında öngörülerimizin olduğu, ileriye daha böyle sağlamcı garantiyle bakmak istediğimiz yaşlardır. 40'lı ve 50'li yaşlar arkadaşlar. Deneyimli, donanımlısınız. Eğer beni izleyen 40'lı ve 50'li yaşlarda ise burada bazı konuların Sizi gerdiği, böyle bir gerim gerim geriliyorsunuz sanki arkadaşlar. Elinizde bir tel gibi, ip gibi bir şey var. İki avucunuzla böyle yapıyorsunuz. Germek gibi. Sinirleriniz gergin ya da sabrınız bitti ya da hak etmediklerimi yaşadım diye hem karşıyı hem kendinizi yargılıyorsunuz, sorguluyorsunuz derken burada sonsuza kadar yetecek 8 rakamı tepenizde. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek huzura ulaşacaksınız. Hani sabrın mükafatı mı diyelim biz buna, artık ne diyelim bilemeyeceğim ama böyle bir durum. İkili ilişkiler özellikle sizi geriyor, sizi geriyor. Parmağınızı böyle uyarır gibi. Bakın ben de çok ellerimi kullanırım. Arkadaşlar video için değil, ben normalde de böyleyim konuşurken. Şöyle söyleyeyim. Parmağınızla işaret ederek konuşuyorsunuz. Karşı tarafı uyarı gibi. Hani benim dediklerimi ciddiye almıyor musunuz? Ya da ben buradayım, bana bakarak konuşun, göz teması kurun lütfen diyebilirsiniz. Birileriyle alakalı şöyle önemli konuşmalar yapacaksınız. Bu hafta önemli konuşmalar, önemli diyaloglar, iş diyaloğu olabilir, iş görüşmeleriniz olabilir. Belki bir projeniz var, sunacaksınız. Belki bir fikriniz var, aile içinde söyleyeceksiniz. Kabul görür ya da görmez. Siz söyleyin de fikriniz içinizde kalmasın. Kabul ederler, etmezler, konuşulur, tartışılır, uzlaşılır. O başka mesele arkadaşlar. Ve burada bir de sevgili dostlarım, çatal kaşık var burada elinizde. Çatal kaşık. Şimdi çatal kaşık olmadan tabii ki yemek yiyemeyiz. Demek ki çatal kaşığın olması, bir şeyle toplarız, çatalla destek veririz, çatalla nasıl diyeyim, çatalı batırırız, kaşıkla destek veririz yeri geldiğinde. Böyle bir ikili çatal kaşık gibi eşler, uyum, uyumu yakalamak inşallah. Eşlerle alakalı, belki partnerinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Uyumu yakalayamadınız. Aynı tabaktan yemek yediğiniz ortağınız var ama bir türlü uyumu yakalayamadınız. Sıkıntı burada işte zaten. İşte bu konuların düzene gireceğini gösteriyor. Çatal kaşığın yan yana yan yana durması bize bunu gösterir aslında. Aynı çanaktan yemek yiyoruz, aynı tabaktan yemek yiyoruz. Yani kısacası aynı yöne bakıyoruz, aynı amaç için çalışıyoruz. Bu fesatlık, bu yan çizmek niye?
Öyle ya, iş yerinde çalışıyorsunuz. Şimdi yanınızda iş arkadaşınız vardır. İş arkadaşınız halbuki babasının iş yeri değil sonuçta. Herkes ekmek davası için bir şekilde çalışıyor. Fakat ne hikmetse kendini bir tık öne atmaya mı çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor? Ya da ortaksınız. Siz de ortaksınız yani, fikriniz var. Fakat sanki her şeyin sahibi oymuş gibi davranabilir. Bu da sizi gerebilir arkadaşlar. Gerebilir, gerçekten de gerilecek bir durumdur bu diye düşünüyorum. İnşallah şöyle gerim gerim gerilmeden mutluluğu, huzuru bulacağımız ortamları biz kendimiz yaratabiliriz arkadaşlar. Ve her zaman söylüyorum, para akışında bir sıkıntı var ise 5 2 0 2 5, bir şeyin sonsuza kadar gitmesini istiyorsanız 8 8 8 8. Mucizeleri yaşamak istiyorum ben artık, yeter artık çektiğim problemler diyorsanız arkadaşlar, bunun için de benim gibi sol bileğinizin iç kısmına 7 7 7 yazacaksınız. Ben oğluma dövmesini yaptırdım. Çok şükür kurtuldum her gün yazmaktan. Sizler de kalemle yazabilirsiniz dövmesini yaptıramıyorsanız arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Tabağımıza da bakalım, kartlarımıza da geçeceğiz arkadaşlar. Evet, burada bir gelin damat var. Çok güzel, düğüne giriyorsunuz, onu gösteriyor. Evet, düğüne girmekten. Ve burada bir koç var. Koçun başında da bir adam var. Koçun boynuzlarından tutmuş arkadaşlar. Bir adağınız, bir niyetiniz mi var? Bilemiyorum ama niyetiniz gerçekleşecek. Belki de bir ihtiyaç sahibine bir şeyler verirsiniz, bir destek olursunuz diye de düşünüyorum sevgili dostlarım. Biriyle bir el sıkışma var. Burada bir satışın gerçekleşmesi, alım satım gibi anlaşma bu. Bir tanışma değil bu. Bir alım satım gibi bazı işleriniz olabilir. İnşallah güzel sonuçlar olsun alım satımda. Evet. Ve burada 3 tane kalp şöyle bir dönüyor arkadaşlar. 3 tane kalp. 3 kişiyi mi düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya da nasıl diyeyim? Allah muhafaza, Allah kimsenin başına vermesin. Hayatınızda her şey ters gider arkadaşlar. Evli olup da 3. ilişkim var. Pardon, ikinci ilişkim var. Hayatımıza 3. bir kişi girdi. Ne yapayım, ne edeyim abla dediğiniz noktada şunu söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle işiniz gücünüz rast gitmez arkadaşlar. Sizinle benimle alakası yok bunun. Blokaj oluşturur.
Etik değil, etik olmayı bırakın. Vücudunuzda, benliğinizde bazı şeylerin geri geri gitmesini sağlar. Onun için lütfen bir ilişkiyi bitirmeden karşı tarafı da yara bandı olarak kullanmayın. Kişiye de yazık etmeyin. İlk başta kendinize yazık etmeyin. Onu söylemek istiyorum. Ve burada koskocaman bir bulut var arkadaşlar. Kocaman bir bulut. Şimdi yağmurlu olduğu zaman böyle kocaman kocaman bulutlar görürüz. Bu da bir rahmettir. Rabbime şükür rahmetinden bizi esirgemesin. Yani yağmurlar yağmasa biz yandık yani, öyle değil mi? Ve burada üç duyguyu aynı anda yaşamak gibi düşünün. Ateş, hava, su ve toprak arkadaşlar. Bana onu gösteriyor. Şimdi dört mevsimi aynı anda yaşayan bir insan olabilirsiniz. Duygu durum bozukluğunuz olabilir, obsesif bozukluklar olabilir ve burada koskocaman bir bulutun olması, bir rahmetin yağması, bir duanın gerçek olması gibi diyelim. Ve siz burada hangisini temsil ediyorsunuz beni izlerken? Ateş misiniz, hava mı, su mu, toprak mı? Şimdi bunun için, bunlar için, hepsi için rahmete ihtiyacımız var. Dua edelim. Kendimiz için önce dua edelim. Sonra yanımızdakiler için edelim arkadaşlar. Ama rica ediyorum önce kendinize dua edin. Her zaman söylerim ben bunu. Ve şöyle bir kartlarımızla devam edelim. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek arkadaşlar. Bakalım kartlarımız. İnşallah güzel şeyler çıksın. Öyle kodluyor ve niyet alıyorum. Evet. Kartlar yerinden fırlıyor bugün. Ben öyle kodladım. Enerjimiz yükselsin diye bazı dualarım vardır benim. Bu fincanı kapatırken de böyle dualarımı yaptım. Enerjimi böyle bir yoğunlaştırdım. Bakalım kartlarımızda da inşallah güzel şeyler çıksın. Tabii ki harika bir buğday bahçesi içindesiniz arkadaşlar. Daha ne olsun? Buğday bahçesi içindesiniz ve elinizde bir paranın olması. Paramı ben kendim yöneteceğim diyorsunuz. Ne mutlu. Allah herkese bunu nasip etsin. İşi olmayanlara da iş gelecek, parası olmayana para gelecek anlamında. Ve işinizle, nasibinizle alakalı birileri böyle bir set germeye mi, böyle bir önünüzü kapatmaya mı çalışıyorlar acaba? Kendinizi geliştirmeniz açısından böyle bir yanlışlıklar mı yapıyorlar? Ya da malınız gelecek ama birileri engel olmaya çalışıyor. Hakkınızı yemeye mi çalışıyorlar acaba? Lütfen siz bunları halledin, konuşarak halledin lütfen. Ve burada bir kayaya binip ilerlemek var arkadaşlar. Bakın, sıkıntıları, problemleri geride bırakıp tertemiz güzel bir deniz, böyle bir kayaya binmiş ilerliyorsunuz. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin. Ve burada yaptığım hataları ben bir daha yapar mıyım abla? Artık kendimi kurşun asker gibi, zırhlı bir kıyafet gibi düşünün. Giymişsiniz, ata binmeniz, şahlanmanız, muradınıza ermeyi gösteriyor bizlere. Hayatıma keşke şöyle bir sihirli değnek dokunsa ya da biri gelse hayatıma da artık hayatım değişse diyorsanız arkadaşlar merak etmeyin, hayatınız değişir. Sadece şu dilinizi tutmayı bilin. Ne olursa olsun herkese her şeyi anlatıp enerjiyi bozmayın lütfen. Benim sevdiğim vardı ya da eşimi etkiliyor ailesi, bir türlü bunu çözemedik, bunun sıkıntısını yaşıyorum. Neden böyle oluyor diye kendi kendinize birilerini suçluyorsunuz. İletişimi birileri yüzünden oldu bitti, sevgimi ya da duygularımın karşılığını tam alamıyorum, hakkımı yiyor, değerimi bilmiyor diye birilerinden, hani bazen sevgi dilenmek vardır ya arkadaşlar. Hani beni sev, benim ruhumu okşa, beni anlamıyor musun diyebiliriz. Olabilir yani, herkesin hayatında böyle durumlar var. Fakat merak etmeyin, sizi anlayan, ruhunuzu anlayan, sizi çözen birinden bahsediyor. İnşallah hayatınıza böyle biri girecek sevgili dostlarım. Ve benim sıkıntılarım çocukluğumdan beri aslında problemler yaşıyorum ama böyle bir blokaj oluşturdu hayatımda diyorsanız eğer, bugün hemen şöyle sirkeli tuzlu suyla da bir duş alabilirsiniz. Kapınızın önünü şöyle bir sirkeli tuzlu suyla şöyle bir silebilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Dualar, örneğin evinizde kıymetli hocalarımız Yasin okuyorlar. YouTube'da açın beni izlediğiniz gibi. Son ses evinizde şöyle bir Yasin okunsun yüksek sesle, bir enerji değişsin evinizde arkadaşlar. Ve burada pembe bir kutu var arkadaşlar. Hediye gelecek size, bu bir. İkincisi, sürpriz olaylar yaşayabilirsiniz. Yanınızda, başucunuzda bir kedinin olması, bugünlerde negatif düşüncelerden şöyle bir arınalım bakalım, gitsin artık. O negatiflikleri atıyoruz, unutuyoruz. Neden mi? Çünkü derlenip toparlanma zamanı arkadaşlar. Derlenip toparlanacağız inşallah ve burada bir şeyleri başarabilmemiz için, hayallerimizi gerçekleştirebilmemiz için derlenip toparlanmamız lazım. Kimseyi suçlamıyoruz artık. Herkesi affediyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Enerjimizi toparlıyoruz. Siz sadık bir kalp istiyorsunuz. İlişkiler. Benim ilişkilerimde nedense karşı taraf Dik bir duruş sergilemiyor. Şimdi burada sadakat çok önemli. İlla eş arasında sadakat de olmaz arkadaşlar. Bir komşunun birbirine iyi niyetle, sadakatli bir komşuluk, ne bileyim iş arkadaşıyla, bunlar çok önemli şeyler aslında. Ve burada biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Rica ediyorum 2 gün olsun kendinize bir izin verin bakalım. Çünkü sanki yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Hiç canınız sıkıldı, Sevim ablanızı açın, izleyin arkadaşlar. Psikoterapi tadında şöyle bir nasıl diyeyim, psikoterapi tadında şöyle bir enerjinizi temizlemiş, ruhunuzu böyle bir dinlendirmiş olursunuz. Niye mi? Çünkü burada 7 renk var arkadaşlar. Gökkuşağı. Dileklerimizi diliyor, Rabbime gönderiyoruz. Dininiz, inancınız, düşünceniz ne olursa olsun hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Burada ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Kendinizi lütfen sıkıp sıkıp vücudunuzda ağrılar oluşturmayın. Çünkü boyun, bel, sırt gibi, bacaklar gibi dolaşım bozukluğu olur, bağırsaklarla alakalı, sindirim sistemiyle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Nefes almıyorsunuz çünkü. Nefes almayı bilmiyorsunuz. Şöyle bir nefes alacağınız iyi bir arkadaş, güzel bir dost varsa gidin yanına 2 saat. Şöyle bir gülün, oynayın, gelin. Dertleşmeye gitmeyin. Gülüp oynamaya gidin arkadaşlar. Biz arkadaşlarımıza bile telefon açarken ay yan yana gelsek de şöyle bir dertleşsek diyoruz. Stres atalım gel. Böyle bir cümle yok arkadaşlar. Gel gülelim, eğlenelim, biraz gezelim deyin lütfen. Kurduğunuz cümleler kaderiniz olur ona göre. Çünkü siz çok uçurumların ucuna gelmiş, geri gitmiş insansınız. Her şeyi yaşadınız. Eğitimleriniz belki bitti, belki evliliğiniz bitti, belki vefatle, belki ayrılıkla, belki iflaslar yaşadınız, para kayıpları yaşadınız. Bir şeyler oldu, belki sağlığınızdan oldunuz ama artık bitti. Şimdi buradasınız. Şu anı yaşamak, bugünü yaşamalıyız. Yarını bilmiyoruz. Dün geldi geçti. Onun için hayatınıza güzellikleri çağırın. Rica ediyorum arkadaşlar. İçiniz sıkıldı, ruhunuz sıkıldı diyelim. Şimdi elimizi şöyle bir dakika boyunca şöyle birbirine sürtüyoruz. Şöyle gözümüzü kapatarak güzel şeyler düşünerek tepe çakramıza koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika hayalinizdeki hayatınızın nasıl olmasını istiyorsanız onu düşünüyorsunuz. Tepe çakramı aktive ediyorum diyeceksiniz. Hayatıma bolluk, bereket, şans, sağlık, huzuru çekiyorum diyeceksiniz ve güne başlayacaksınız. Rabbimin izniyle tabii ki güzellikler yaşayacaksınız arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Nokta dahi olsa mesajınızı bekliyorum. Mesajlarınız beni benden alıyor zaten. Çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp uzun uzun mesajlar yazıyorsunuz. Yorulmayın. Küçücük mesaj da olsa benim için yeterli. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. Randevulu çalışıyorum biliyorsunuz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum. Özel açılımlarımız 1 Haziran itibariyle fiyatlarımız değişmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.